Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin'in genel bir durumuna bakacağız ve Binance borsasında Launchpad vardı dostlar. Biliyorsunuz Launchpad'den 35x nasıl kazandım, hangi hamleleri uyguladım, hangi doğru hamlelerden nasıl kazançlar sağladım, bunları size bu videoda anlatacağım dostlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Sizler de eğitimvari sesli sohbetlerimize katılmak istiyorsanız katıl butonu ile altın destekçi olarak Telegram VIP grubumuza katılabilirsiniz dostlar. Bizlerle birlikte yol alabilirsiniz. Altcoin sepetlerinizin incelenmesi, düzenlenmesi ve sesli sohbetlerle birlikte hep beraber bu piyasada yer alabiliriz dostlar. Şimdi geçelim CoinMarketCap'i incelemeye. CoinMarketCap'ı açtığımızda market cap'imizin 1 trilyon 923 milyar olduğunu görebiliyoruz dostlar. BTC dominansı ise TradingView verilerine göre %57'lerde. Şu anda Bitcoin'in güncel fiyatı ise 56.921 dolar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar market cap hacminde bir geri çekilme yaşandı dün. Yaklaşık 100 milyar civarı. Tekrardan kendini yavaş yavaş toparlama sürecine girdi ve hemen teknik analizini incelemesine bakalım. Ondan sonra sizlere Launchpad'deki adımlarımı teker teker anlatacağım dostlar. Launchpad fırsatından ve Tokocrypto'dan nasıl para kazandım, 35x'i nasıl yaptım hepinize anlatacağım dostlar. Öncelikle sizler de bu ve bu tarz fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız Binance borsasının referans linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakıyorum. O referans linkiyle kayıt olursanız sizler de fırsatlardan yararlanabilirsiniz dostlar. Türk borsalarında kalarak fırsatları kaçırmanıza gerek yok dostlar. Binance borsası dünyanın en büyük borsasıdır. Binance borsasına kayıt olmanız şiddetle tavsiye olunur. Bitcoin'in teknik analizini açtığımızda ise şu anda 58.000 dolara doğru gittiğini görebiliyoruz. 55.500'e doğru bir geri çekilme yaşadı dostlar. 55.000'in üzerinde tutunmayı başarabildi ve şu anda yolunu tekrardan 58.000 dolara doğru çevirmiş durumda. Güçlü destek noktamız 55.000 doların altına sarkmadığı için 52.000 dolarlara doğru sarkmadı arkadaşlar. Yani şuradaki hareket gelebilirdi 55.000'in altına eğer sarkmış olsaydı ve anlık iğne atabilirdi 50.000 dolara, aynı buradaki hareketi gibi dostlar. Ama 55.000 doların altına sarkmadığı için olumsuz bir şey söyleyemeyiz. Oldukça güzel çalıştı 55.000 desteğimiz arkadaşlar. Şimdi ise yoluna tekrardan 58.000, 60.000, 62.000 ve yeni ihtiyaç 65.000 olarak yoluna devam edebilir. Piyasada bu ve bu tarz hareketler her zaman normal karşılanır dostlar. Gördüğünüz gibi grafik 60.000'deyken 55.000'lere doğru bir geri çekilme yaşadı ve grafikte bir küçük çekilmeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok büyük bir çekilme değil. Mesela buradaki geri çekilme çok daha büyük bir geri çekilme olarak gözüküyor gözümüze. Ama buradaki henüz o kadar büyük bir geri çekilme değil arkadaşlar.
O yüzden bunlar ufak düzeltmeler. Bitcoin'in çok büyük hareketlerine, çok büyük yükselmelerine karşı bu ufak geri çekilmeler her zaman yaşanacaktır dostlar. Ufak geri çekilmelerden bahsetmiyorum. Çok büyükleri de yaşanabilir. O yüzden bu büyük düzeltmelere karşı hepiniz hazırlıklı olun. Hepiniz sermayenizi ona göre yönetin dostlar. Bu geri çekilmeler yaşanabilir. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Piyasada yer alırken bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor ve adımlarınızı da ona göre atmanız gerekiyor dostlar. Bu ufak düzeltmelerde hemen paniğe kapılmamanız gerekiyor. Bunlar normal şeyler. Yolumuza devam ediyoruz. Tam gaz ileri dostlar. Son olarak eklemem gerekirse arkadaşlar henüz 58.000'in üzerinde de kalabilmiş değil. Yani tehlike aslında henüz geçmiş değil ama 55.000'in de altına sarkmış değil. Yani şu anda bir kararsızlık mevcut. Eğer 58.000'in üzerinde tekrardan tutunabilirse piyasada olumlu havalar esmeye devam edecektir. 55.000'in altına sarka ise piyasada bir korku ve panik havası yaratacaktır dostlar. Şu anda kritik bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Binance'ı açtığımızda ise Tokocrypto Launchpad olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda göstermiştik ve satış fiyatının 10 cent olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Bir Toko yaklaşık 10 sente eşitti. Katılımcı sayısı 201.406 kişi oldu dostlar ve 10 milyon 500 binden fazla ise BNB toplandı. Katılımcı sayısı oldukça fazla olduğu için kişi başına düşen Tokocrypto sayısı az oldu ama kazancı da güzel oldu dostlar. Şimdi sizlere bu Tokocrypto sürecinde yaklaşık bir haftalık süreçte nasıl bir yol izledim, nasıl adımlar attım bunları sizlere anlatacağım dostlar. Hepsini can kulağıyla dinleyin. Tokocrypto Launchpad'e haberini aldığımızda arkadaşlar 31 Mart'tı, yani bir hafta önce bu seviyelerden girişimizi yaptık. 300 dolardı. Fiyatlanabileceğini zaten biliyorduk. Önemli olan oradaki Launchpad'e katılmak değil, BNB hareketinden de yararlanabilmekti. Yani Launchpad'e ilginin olacağını ve bu ilgi dolayısıyla da BNB'nin fiyatlanabileceğini biliyorduk dostlar. O yüzden 300 dolardan hemen BNB'ye girişimizi yaptık. Ben tabii ki de riske edebileceğim karlarla, bakın riske edeceğim miktar demiyorum, riske edebileceğim karımla girişimi yaptım. Yaklaşık 20 BNB'ye yakın. 20 BNB alışımı yaptım ve beklemeye geçtim dostlar. Bir hafta boyunca bekledim ve BNB yaklaşık 415 dolara kadar çıktı. 410 dolar, 415 dolarda gezinirken biz Tokocrypto dağıtımlarını aldık dostlar ve düşeceğini zaten tahmin ediyorduk. Hareketlerimi de ona göre ayarlamıştım ve BNB'ler hemen gelir gelmez piyasadan satışı yapacaktım dostlar. 20 BNB'ye yaklaşık 15 dolarlık Tokocrypto verdiler. Çok fazla katılımcı olduğu için miktar az geldi. Ama önemli olan zaten benim buradaki hareketlerden yararlanabilmemdi. Ekstradan Tokocrypto'dan da kazanırsam bu benim için bir artıydı dostlar. 415-410 dolarlara kadar BNB çıktıktan sonra ayın 7'sinde yani 7 Nisan'da Tokocrypto dağıtımları yapıldıktan sonra dostlar BNB'ler de bana ulaştıktan sonra 390 dolardan yakalayabildim ben. Hemen piyasa satışı yaptım. Şu kısımdan.
İşaretliyorum dostlar. Bu kısımdan piyasa satışımı yaptım. Hemen emrimi girdim dostlar. Hemen girdim emrimi 360 dolara. Çünkü yaklaşık 40 dolar 50 dolar daha bir geri çekilmeyi bekliyorduk. Zaten 400 dolardan 350 dolar civarı bir geri çekilme bekliyordum ben. Ama bir tık üzeri olsun, garanti olsun diye 360 dolara hemen emrimi girdim 390'dan satınca. 360 dolara geldiğinde dostlar alışımı yaptım bu civarlardan. Alışımı yaptıktan sonra tekrardan 390 dolar aynı seviyeye satışımı koydum dostlar. Ve tekrardan hemen satışımızı yaptık 390 dolardan. Yani anlayacağınız arkadaşlar buradaki karları hemen hesaplarsak ve artı Tokocrypto karını da sizlere söyleyeceğim. Hemen hesaplamalarını yapalım bunların. Bu hamleleri nasıl yaptığımı sizlere hemen tekrardan kısa anlatacağım. Hemen kısa bir özet geçeyim arkadaşlar size anlamayanlar için. Tokocrypto haberini aldığımızda bir hafta önce zaten BNB'nin fiyatlanacağını biliyorduk. Hiç Launchpad'e katılmasak bile BNB'nin hareketinden kazanacağımız belliydi dostlar. O yüzden BNB'ye girişimi yaptım 20 BNB ile. 20 BNB ile beklemeye geçtiğimde ayın 7'sinde yaklaşık 410 dolara kadar çıkmıştı. Ve Tokocrypto ön satışına katıldığımda yaklaşık 15 dolarlık bir Tokocrypto bana verdiler. Bu da yaklaşık 150 Tokocrypto etti dostlar. 150 Tokocrypto'yu aldıktan sonra BNB'ler bize iade edildi ve iade edildikten sonra satışların geleceğini biliyorduk. Hemen piyasadan satışı verdim ben gelir gelmez 390 dolardan yakalayabildim. 390 dolardan yakaladıp sattıktan sonra 360 dolardan anında emrimi girdim dostlar. Tekrardan alım emri gerçekleşince 390 dolardan hemen satış emrimi girdim. 390 dolardan da tekrardan sattım dostlar. Sadece BNB hareketinden ve bu hareketlerden toplam kazancım şu hareketten arkadaşlar yaklaşık 1800 dolar. Buraya yazıyoruz 1800 dolar. Tokocrypto dağıtımından sonra ani satışlar gelince dostlar hemen fırsat bildik ve alttan emrimizi girip alıp tekrardan 390'da aynı seviyeden sattık. Buradaki karımız ise 600 dolar. Yine 20 BNB ile işlemimizi yapıyoruz dostlar. Yani bir hafta içerisinde arkadaşlar sadece BNB'den, bakın Tokocrypto'dan bahsetmiyorum. Tokocrypto'dan zaten 35x aldık. Onu da az sonra anlatacağım sizlere. Tokocrypto'dan bahsetmiyorum. Şu anda sadece BNB hareketinden bahsediyorum. BNB sadece BNB hareketinden 1800 dolar buradan kazandık. 600 dolar ise bu hareketinden kazandık dostlar. Toplam kazancımız ise 2400 dolar oldu dostlar. 2400 dolar. Sadece BNB hareketinden.
Burası cepte arkadaşlar. Şimdi geçelim Tokocrypto'ya. Tokocrypto'dan 15 dolarlık yaklaşık 150 adet Tokocrypto almıştık. Şimdi burada nasıl bir strateji uyguladım? 35x'i Tokocrypto'dan nasıl yaptım ve artı Tokocrypto kazancını da bu kazancımın üzerine nasıl ekledim? Hepsini anlatacağım dostlar. Tokocrypto grafiğine geldik arkadaşlar. Ben BNB hareketleriyle uğraşırken yaklaşık elimde 150 adet Tokocrypto vardı. BNB stratejisini doğru şekilde uyguladım. Ondan sonra hemen geçtim Tokocrypto'ya. Tokocrypto'da da en doğru hamleleri yapabilmek için listelendikten yaklaşık bir 15 dakika sonra ikinci mumu beklemeye geçtim dostlar. Bunu neden yaptım? Çünkü 15 dakikada iyi fiyatlanabilir. Bu fiyatları yakalayamadım. En azından 15 dakikalıkta mumun kapanış fiyatının en tepesinden satabildim dostlar. Yani bu da yaklaşık 3,5 dolar civarları falan oldu. Neden 15 dakikalıkta bekledim? Çünkü yeni çıkan bir coin ve kararsızlık olacak. Ya alım yapacaklar ya satım yapacaklar. Henüz kimse ne yapacağını bilmediği için kısa grafikte bakmamız bizim yararımıza olur dostlar. O yüzden kapanış fiyatını bekledim ve aşağı doğru mumu gördüğüm anda satışımı gerçekleştirdim dostlar. Yaklaşık 3,5 dolardan satışımızı vermiş olduk ve grafiğimizde de şu anda baktığımızda tekrardan güncel fiyatının 2.90'larda olduğunu görebiliyoruz dostlar. Biz oldukça güzel bir noktadan satmış olduk aslında. 150 Tokocrypto'dan da yapmış olduğum kar arkadaşlar yaklaşık 525 dolar oldu. Yani 15 dolar vermiş oldum. 525 dolar geri almış oldum saniyeler içinde. 35x'i bu şekilde almış olduk dostlar. Hemen geçelim şimdi tekrardan BNB grafiğine. Buraya da Tokocrypto'dan hemen yazalım. Toko yaklaşık 525 dolar aldık dostlar burada da. 35x karı sadece Toko'dan yaptık dostlar. Buradaki karımı hiç x'lere katmıyorum bile. Bu ve bu tarz hamleler sizin yararınıza olur dostlar. Bu seviyelere ulaşabilmeniz çok kolay değildir. Yeni yatırımcılar için zor gelebilir ama aslında o kadar da zor değildir dostlar. Bu ve bu tarz hamleleri yapabilmek biraz tecrübe gerektirir. Biraz da piyasayı izleyip hareketlerini tahmin edebilirseniz bu hamleleri yapabilirsiniz dostlar. Ben inanıyorum hepinizin bu seviyeye gelebileceğini, bu seviyeye çıkabileceğinize inanıyorum ve bunun için de elimden geldiğince gönülden sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ve bu videolara devam edeceğim dostlar. Sadece bir haftalık Tokocrypto Launchpad fırsatından hem BNB hareketinden hem de Tokocrypto'dan arkadaşlar kazanmış olduğum kar 2925 dolar.
Yani bu ikisinin toplamı toplam 2925 dolar arkadaşlar. Bir haftada bu parayı hiçbir işte kazanamazsınız dostlar. Bu piyasa oldukça kazançlı bir piyasadır ama kazancı olduğu gibi tehlikelerle de dolu bir piyasadır dostlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Oldukça güzel bir kazanç elde ettik bu Launchpad fırsatından. Bu ve bu tarz fırsatları oldukça tekrardan incelemeye devam edeceğiz dostlar. Bu ve bu tarz fırsatları kaçırmayacağız. Binance borsasının 35x kazançlarını ve fırsat hareketlerini kaçırmamak için bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına Binance borsasının referans linkini bırakıyorum. O referans linkiyle kayıt olmanız durumunda bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz dostlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.